Merhabalar dostlar, arkadaşlar Cuma günü size dibe en yakın hisseler, tepki hareket yapacak hisselerden bahsetmiştim. Şimdi bu veriler gecikmeli, saat on üç elli beş verisi ama şu aşamada mesela bunlardan bir tanesi arkadaşlar Borlease Otomotiv altmış üç lira on kuruş yazıyor burada ama şu anda on dört on itibariyle altmış beş liranın üzerine altmış altı liraya yakın seyrediyor. Ve otomatikman arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadar yüzde dörde yakın bir artıda. Bakın bunlar tepki hareketi doğma ihtimali olan hisseler. Neye göre söylemiştik biz bunu? Şuradaki R S I'lere göre arkadaşlar. Bakın R S I'ları yirminin altında olanlar büyük ihtimalle, yani yüzde yüz diyemiyoruz arkadaşlar ama tepki hareketi gerçekleştirme ihtimali var. Bu tür videolar için mutlaka takip edin. Üye olursanız daha memnun olurum arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan ama şu aşamada gördüğümüz kadarıyla e, Borlease Otomotiv artışa geçti. Burada yazmasa bile. Arkasına bakalım Ege'den e, Sasa arkadaşlar biraz ağır, onu söyleyelim. Çelebi de biraz ağır. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz hep beraber nedir ne değildir. Hem Ege Endüstri hem Ege Pro'nun da derinliklerine de bakmak lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olursanız daha memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.